Merhaba gençler, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeniniz Sefa Yozgat. Miray Yayınları'nın yayımlamış olduğu T Y T Fizik Soru Bankası'nın çözümüne kaldığım yerden devam ediyorum. Elektrostatik konusunun elektrik yükleri başlığının birinci testini şimdi çözmeye çalışalım. Hemen birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuzda yukarıda verilenlerden hangileri kesinlikle doğrudur denilmiş. Şimdi Duru laboratuvarda iletken K L M küreleriyle yapmış olduğu bir dizi deneyler sonucunda aşağıdaki sonuçları gözlemlemiş. K L birbirlerini çekiyormuş. Şimdi K ve L ile alakalı şunu konuşabiliriz. K artı L eksi olabilir. K eksi L artı olabilir. Burada şunu da bilmemiz gerekir. Artı yüklü bir cisim nötr bir cismi de çekebilir. Yani K artı L nötr olabilir. Bu yüzden birbirlerini çekme durumunda biz e, cisimler kesinlikle zıt yüklüdür diyemiyoruz. Şuna bakalım. K ile M birbirlerini itiyorlarmış. O zaman K artıysa M artı olacak. K eksi ise M de eksi olacak. L ve M küreleri birbirini çekiyormuş. Yine M ile L arasındaki mesele K ile L arasındaki mesele gibi kesin yorum yapamayacağız. Şimdi birinci öncül K ile L'nin e, yükleri zıt işaretlidir. Zıt işaretli de olabilir. L nötr de olabilir. Bu yüzden bire bir şey diyemedik. iki. K ile M'nin yükleri aynı işaretlidir. İtme durumunda evet kesinlikle ikisi de artı ya da ikisi de eksi olmalıdır. Doğru oldu. üç. L ve M'nin elektrik yükleri zıt işaretlidir. L ile M'nin kıyasını da aynı K ile L gibi demiştik. Kesin bir şey söyleyemedik. Bu sebeple doğru cevabımız D seçeneği oldu diyelim. Evet, geldim ikinci soruya. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur denilmiş. A. Elektron kütlesiz bir parçacıktır. Elektronun da bir kütlesi vardır fakat proton ve nötrona göre kütlesi çok küçüktür. A seçeneği doğru değildir. B. Elektronlar atomun çekirdeğinin içinde bulunur. Elektronlar elektron bulutu dediğimiz yani yörünge dediğimiz yerlerde bulunur. B seçeneği de yanlış oldu. C. Protonlar atomda bulunan kütlesi en büyük parçacıklardır denilmiş. Protonların kütlesi yaklaşık olarak nötrona eşittir. Bu da yanlış olur. D seçeneği nötronlar her atomda bulunurlar. Hidrojen atomunda nötron yoktur gençler. Bu sebeple D de yanlış olur. Nötronlar atom çekirdeğinin içinde bulunur. Proton ve nötron atom çekirdeğinin içinde bulunur. Bu sebeple ikinci öncülüm ya da ikinci sorunun doğru cevabı E seçeneği olur diyelim. Geldim üçüncü soruya. Nötr bir cismi yüklemeye çalışan öğrenci işlemlerinden hangilerini yaparsa amacına ulaşır? bir. İki nötr yalıtkanı birbirine sürtmek. Yani Yün ve ebonit birbirine sürtülürse ki bunlar nedir? Yalıtkan. Ebonit ne ile yüklenecekti gençler? Eksiyle, yün ne ile? Artı ile yüklenir. Bu sebeple birinci öncül olabilir. İki. Yüklü bir iletkeni nötr yalıtkan bir cisme dokundurmak. Bakın dikkat edin. Nötr yalıtkan bir cisme dokundurmak. Yalıtkan cisme dokundurduğunda yükleyemezsin. Sürtmen gerekecek. Bu sebeple iki olmaz. üç. Yüklü bir yalıtkanı topraklanmış nötr bir iletkene yaklaştırdıktan sonra toprak bağlantısını kesmek. Bakın bu da kalıp sorulardan bir tanesi. Öncüllerden bir tanesi. Burası artı diyelim. Artı yüklü bir e, yalıtkanım olsun. Burada da bir iletkenim olsun ve toprağa bağlı. İletken normalde nötr. Fakat ben buna artı yüklü cisim yaklaştırdığım için burası eksiyle yüklenir. Burada artı yükle yüklenir. Fakat cisim toprağa bağlı olduğu için dışarıdan etki eden artı yüklü bu cismin olduğu yer nötr olmaz. Fakat bu sağ taraf nötr olur. E ben bu toprak bağlantısını açarsam cismin sağ tarafı nötr, sol tarafı eksi olur. Yani cisim aslında eksi yoğunluğunda bir cisim olacak. Yani cismi neyle yüklemiş olacağız? Eksiyle yüklemiş olacağız. Bu sebeple üçüncü öncülde olur. Doğru cevabımız C seçeneği bir ve üç olur. Dördüncü sorumuza bakalım. İletken K ve L kürelerinin elektrik yüklerinin işareti sırasıyla artı ve eksidir. Şimdi bir tane K var artıymış, bir tane de L var eksiymiş. K küresi yalıtkan sapından tutularak L'ye dokundurulmuş. Bunlar birbirlerine temas ettirilmiş. Yük geçişi tamamlandığında K ve L kürelerinin elektrik yükleri için hangileri doğru olabilir? Şimdi dokunma ile elektriklenme söz konusu. Dokunma ile elektriklenmede arkadaşlar cisimler kesinlikle aynı cins yükle yüklenecek. Yani K artıysa L artı, K eksi ise L eksi, K nötrse L de nötr olmak zorunda. K küresi nötrdür, olabilir. K küresi artı L küresi eksi mümkün değil çünkü kesinlikle aynı cins yükle yüklenecekler. L küresi eksidir, L küresi eksi olup K da eksiyle yüklenebilir. Doğru cevabımız bir ve üç C seçeneği olur. Beşinci sorumuz. Şekilde verilen yüksüz ipek kumaş ve cam çubuk birbirlerine sürtünerek yükleniyorlarmış. Buna göre hangileri doğrudur denilmiş. Burada ipek eksiyle yüklenecek, cam çubuk artıyla yüklenecek. Cisimlerin yük miktarları eşittir. Sürtünme ile elektriklenmede bu eksi Q kadar yüklendiyse bu da artı Q kadar yüklenecek. Kesinlikle eşit olur, doğru. Cisimler zıt yükle yüklenirler. Sürtünme ile elektriklenmede cisimler kesinlikle zıt yükle yüklenirler. üç. İpek kumaş eksi cam çubuk artıyla yüklenir. Bu da doğru olur. Doğru cevabımız A seçeneği olur.
Altıncı sorumuz. Elektrik yükleri sırasıyla eksi üç Q ve Q L olan şekildeki K L iletken küreleri yalıtkan ayaklarından tutularak birbirlerine dokundurulup ayrılmış. K ve L'nin son yükleri sırasıyla artı Q ve artı iki Q'dur. L'nin dokundurulmadan önceki elektrik yükü kaç Q'dur diye söylenmiş. Şimdi bakın, sistemin son yükü artı Q ve artı iki Q'ymuş. E ben dokundurduktan sonra K ile L'yi dokundurduktan sonra fazladan toplamda artı üç Q kaldı mı? Evet. Demek ki K ile L dokunduğunda, mesela buna artı üç Q deseydim, bunlar dokunduğunda nötr olacaklardı. Demek ki L'nin fazladan bir üç Q'su daha var. Yani L'nin yükü toplamda artı altı Q olmalıydı. Yani doğru cevabımız B seçeneği olur. Yedinci sorumuz. Elektrik yükleri sırası ile artı Q artı üç Q olan K ve L iletken küreleri yalıtkan ayaklarından tutularak birbirine dokundurulmuş ve yük geçişi tamamlanınca birbirinden ayrılmış. Hangileri doğru olur? Şimdi bu ikisi özdeşse bunların yüklerini topluyorum. dört Q ikiye bölüyorum iki Q. Yani K iki Q taşıyacak, L iki Q taşıyacak. Artı iki Q'ya artı iki Q. Bakın bunlar birbirine temas ettiğinde kim kime yük verir? Hocam L K'ya artı Q verir dersen enayilik edersin, yanlış. Neden? Çünkü artılar hareket etmez. Artıların hareket etmeme durumu nereden gelir? Çünkü artı dediğimiz yükler kimdir? Protonlardır. Proton çekirdekten çıkıp e, hareket etmeyecektir. E, o zaman bakalım L küresinden K küresine artı Q geçmiştir. Yanlış. Bakalım L küresinden K küresine eksi Q geçmiştir. Şimdi K bir tane eksi verse sistemdeki zaten artı yükü fazlaydı. Bir eksi daha verse bir artı yük daha fazla olacak. Toplam kaç oldu? Artı iki Q. E, L bir tane eksi aldığı için artılı azalıp iki Q'ya düşecek. Yani K L'ye eksi Q yükü vermiştir. L K'ya eksi Q vermemiştir. Doğru cevabımız C seçeneği üç, yalnız üç olur. K ve L iletken kürelerinin elektrik yükleri artı dört Q ve eksi altı Q'dur. K küresi yalıtkan sapından tutularak L küresine dokundurulmuş ve yük geçişi sona erince birbirinden ayrılmışlar. Buna göre son durumda hangileri kesinlikle aynıdır denilmiş. Son durumda kesinlikle aynı olan şey ne olacak? Bu yüklerin cinsi. Yani K artıyla yüklendiyse L de artıyla yüklenmiş olacak. Yük miktarları denilmiş. Burada örnek veriyorum K iki R, R, L ise R ile e, yarı çapına sahipse K'nın yükü fazla olur. Yani yük taşıma kapasitesi yarıçapla doğru orantılı bir olmaz. Yarıçap başına düşen yük miktarları bu doğrudur. Yani bu iki Q taşıyorsa bu dört Q taşır. Bu oran sabittir ve değişmez. O zaman iki kesinlikle doğru oldu. Elektrik yüklerinin cinsleri, bunu zaten söylemiştik. İkisi de artı ya da ikisi de eksiyle yüklenecek. Fakat burada eksi fazlalığı olduğu için K da eksi, L de eksiyle yüklenir. Yani doğru cevabımız D seçeneği iki ve üç olur. Dokuzuncu ve son sorumuz. Elektrik yükleri sırasıyla artı iki Q ve artı yedi Q olan K L iletken kürelerinden K küresi yalıtkan ayağından tutularak L'ye dokundurulmuş. Yük geçişi tamamlanınca birbirinden ayrılmış. Son durumda K'nın elektrik yükü artı üç Q olmuş. L küresinin son yükü kaç Q'dur diye söylenmiş. Şimdi bakın, bunlar birbirlerine dokundurulduğunda toplam dokuz Q var ve bunun K'nın yükü artı üç Q olmuş. E sistemde yük korunacaksa, başlangıçta artı dokuz Q'luk yüküm varsa son durumda da artı dokuz Q'luk yüküm olacak. Yani K artı üç Q ise L de altı Q ile yüklenecek. Doğru cevabımız A seçeneği olacak.